Merhaba değerli Mersin ehliyet dostları. Nasılsınız? Gününüz güneşli ve aydınlık olsun. Evet. Meltem Hanım, trafik hakkında düşünüyorsunuz. Mersin trafiği hakkında düşüncelerinizi alalım. Buyurun.
Ben mi?
Evet sen.
Çok kalabalık.
Yanılmadın sen.
Bir saniye arkadaşlar, <laughs> şuraya bir geçeyim.
Evet.
Evet arkadaşlar, yoğun trafikte araba kullanıyoruz.
Evet. Evet. Nedir yani? Düşüncelerin nedir? Trafik nasıl? İnsanlar trafik kurallarına uyuyor mu?
Çok güzel. Uymuyorlar. <laughs> Sonra ben suçlu çıkıyorum arkadaşlar.
Uymuyorlar.
<laughs> Sonra ben suçlu çıkıyorum işte.
Nasıl suçlu çıkıyorsun? Mesela ne gibi hallerde?
Önüme kırıyorlar.
Tamam.
Evet.
Evet. Sonra?
Böyle hocam şu an <laughs> konuşamıyorum.
Sen de yok konuşacaksın. Hem konuşacaksın hem araba süreceksin.
Konuşamıyorum şu an.
Şimdi önüne kırıyorlar.
Evet.
Yola bakarak konuşacaksın tabii. Sonra sen de sola kırıyorsun. Değil mi? Yavaşlamak yerine. Sonra suçlu sen oluyorsun. Çok üzüyorlar, çok bizi. Henüz trafikte yeni Meltem Hanım. Trafik kurallarına uyun. İnsanları üzmeyin. Öğrenemiyor sizin yüzünüzden, değil mi?
Hep sizin yüzünüzden.
Hepsi sizin yüzünüzden. Evet. Trafik kurallarına uyun. Biz de güzel güzel araba sürmeyi öğrenelim. Biz de uyalım, değil mi?
Herkes uysa öğrenmiştim şimdi.
Herkes uy.
<laughs>
Yani insanlar trafik kurallarına uymadığı için Meltem Hanım'ın öğrenimi gecikiyor.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Aslında bunlar gerçekten doğru. Sağa sinyali ver. Tamam, biraz işi eğlenceli hale get, ikiye al ikiye. Daha henüz yirminin altına düşmedi. Heh.
Tamam, gidiyorum.
Şimdi bak mesela arkadaki bize korna çaldı. Halbuki on metre sonra duracağız. Evet, kırmızı ışık var yani. Şimdi burada bize korna çalmanın ne manası var? Ne oldu yani şimdi, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi geldi durdu mesela.
Yani
Bize kornayı çaldı. İşte acele et falan dedi.
on saniye geç hareket edince korna çalmanıza gerek yok arkadaşlar.
Yani terbiyesizlik etmeyin. Terbiyesizler. Gerçi siz korna çalsanız da çalmasanız da biz ne yapıyoruz? Biz kafamıza göre hareket ediyoruz. Kimseyi takmıyoruz, tamam mı? Evet. Çok da insanları bekletmiyoruz ha bu arada. Yani üç beş saniye geç hareket ediyoruz sadece normalde. Tamam mı? Siz çalsanız da çalmasanız da böyle. Söyle korna çalmasınlar bir daha.
Korna çalmayın lütfen.
Çalmayın. Gerek, evet, gerekli olmadıkça korna çalmayın.
Lütfen.
İnsanları demoralize etmeyin. Özellikle bak dıt diye kornayı anlıyorum. O olur. Dot diye korna çalmayın. Sağa sinyal ver, hadi sağa dönün. Al iki. Biz çok sinirlendik, sağa dönüyoruz.
Şimdi bak dıt diye kornaya basıldığı zaman bu ikaz oluyor. Hani ya işte ben buradayım haberin olsun oluyor. Tamam mı? Dağıt diye bastığın zaman da biraz öyle. Ama dot diye bastığın zaman insanın e, el ayağına dolaşıyor değil mi?
Evet. Hocam nereye gidiyor?
Evet. Sağ şeride gir. Zaten biz görüntü gitti bizde. Heh, geri geldi. Güneşten dolayı oluyor. Size güneşli güzel günler diliyoruz. Kornasız, gürültüsüz, trafik kurallarına uyan bir toplum talep ediyoruz. Toplum, öyle bir toplum talep ediyoruz. Yani çok ütopik şeyler değil, değil mi bunlar? Evet.
Kesinlikle yani birazcık azıcık uyusanız yeter.
Birazcık azıcık oyun yeter ya. Sadece bunu istiyoruz sizden ya. Katil gibi geziyor bız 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 bız. Tamam biz de biraz yavaş hareket ediyoruz ama biz daha yeniyiz ya. Minik minik yürümeye çalışıyoruz. Tamam hadi ya, el salla insanlara. Bay bay.
Bay bay.
Duyarlı olun lütfen.